Zeytin, bir Akdeniz meyvesi olarak zeytin. Evet, zeytin hakkında ne diyelim? Çok şey diyebiliriz zeytin hakkında. Zeytin muhteşem bir meyve. Muhteşem bir bitki biliyorsunuz. Zeytin ağacı çok dayanıklı bir ağaç. 2000 yaşına kadar yaşayabiliyor. Akdeniz bitki örtüsünün içine dahil ve zeytin insanlığın keşfettiği çok muhteşem bir imkan aynı zamanda. Özellikle antik dünya ticaretinde zeytinyağının payı çok büyük. Antik kargolar neydi mesela? Antik gemilerde taşınan antik kargolar neydi? Efendim şimdi kargolar biliyorsunuz şeyle taşınıyor. Neydi onların adı? Efendim, konteynerla. Antik konteynerlar neydi? Amfora denilen büyük küplerdi. Evet, büyük küpler. Zaten bir müzeye gittiğinizde özellikle antik eserler sergilenen amfora görürsünüz. Çok çok amfora görürsünüz. Bir deniz batığında amfora çıkar. Antik deniz batığında. Amforalarda ya şarap olur ya da zeytinyağı olur. Yalnız zeytinyağı bizim bildiğimiz anlamda, bizim kullandığımız anlamda yemek için kullanmak için değil. Yakma için, aydınlatma için, o günün elektriği. Yemek için de kullanıyorlar tabii. Ama asıl ihtiyaç o günün elektriği. Çünkü yemeklik yağı hayvanlardan da karşılayabiliyorlar. Diğer bitkilerden de karşılayabiliyorlar. Ama yakmak için sadece o var. Dolayısıyla yakmak için, kandil için kullanılıyor bu. Özellikle ilaç için de kullanıyorlar. Sabun için kullanıyorlar. Sabun yapılıyor. İlaç için kullanıyorlar. Vesaire. Muhteşem bir şey. Hem ilaç yapıyorsun, hem temizleme maddesi yapıyorsun, hem elektrik yapıyorsun, aydınlanıyorsun, hem de yemek yapıyorsun. Daha ne yapabilirsin ki? Evet, zeytinyağının Kur'an'da da bir karşılığı var, biliyor musunuz bilmiyorum. Kur'an'ın en sembolik ayeti Nur 35'tir. Allahu nurus semavati vel ard diye başlayan ayet var ya, Allah göklerin ve yerin ışığıdır. İşte o ayet Kur'an'ın en sembolik ayetlerinden biridir. Belki de birincisidir. O ayette mübarek zeytin ağacı ateş dokunmadan ışık saçan zeytinyağı geçer. Evet. Zeytunetin, şeceratin, zeytunetin mübareketin. Mübarek zeytin ağacı. Orijinali de böyle olarak geçer. Zeytin Kur'an'da orada da geçer yani. Sadece burada geçmez. Ve dokunmadan ışık saçan ibaresiyle geçer. Sanki hiç dokunmadan böyle durduğu yerde fosfor gibi parlayan, böylesine övülmüş. Niye? Ne var orada? Aslında zeytin yağıyla yakılmış bir kandili tanımlar bu ayet. O kandili Kur'an'a benzetir. Kur'an. Kur'an'ın ışık saçması. Kur'an'ın saçtığı ışık aydınlatması tıpkı zeytinyağıyla tutuşturulmuş bir kandil gibi. Niye? Diğer yağlar var. Mesela deve kesiyorlar. Devenin hörgücünde yağ var. O yağı da kandilde kullanıyor ama iz çıkarıyor. Korkunç. Sabaha kadar simsiyah ediyor her tarafı. Ama zeytinyağı öyle değil. Zeytinyağı en rafine, en az atıklı ve en temiz yakıt. En temiz yakıt. Dolayısıyla ona benzetmiş Kur'an'ın aydınlığını. Yani aydınlanma kaynağı Kur'an. Bizim yüreğimizi, zihnimizi, aklımızı aydınlatan bir ışık kaynağı. Dolayısıyla zeytinyağıyla kıyaslamış. Demek ki zeytinyağı var diyeceksiniz. Tabii ki var. Taif'te zaten yetiştiriliyor. Taif bir saat mesafede Mekke'ye. Taif'te orman var. Hamza nerede avlıyordu arslanı? İşte orada avlıyordu. Dolayısıyla Taif'te otlak var. Gidenler bilirler. Dolayısıyla Nur 35 efendim Var, var.
Zeytin var.
Zeytin var, üzüm. Taif'in üzümleri çok meşhur. Taif'in şehir amblemi nardır zaten. Nar. Eyvallah. Ayette Kur'an'ın zeytinyağı kandiline benzetilmesi çok ilginç. Cuma 11 var bir de. Ve izâ râ'û ticareten ev lehmen infaddu ileyhâ ve terakûke kâima. Evet, bu ayet. Cuma 11. Ne diyor bu? Ticareti ya da oyunu gördüklerinde, eğlenceyi gördüklerinde seni ayakta sap gibi bıraktılar ve terakûke kâima. Aynen. Seni ayakta sap gibi bıraktılar, ticarete ve eğlenceye koştular. Hatta isim isim sayar kaynaklar. Allah Resulü hutbedeymiş. Cuma gün hutbede konuşuyor, hitap ediyor cemaatine, sahabesine. Fakat o anda dışarıda kervan gelmiş, kervanın develerinin çanı çalıyor. Hayda, Resulullah hutbedeyken siz bırakın, 18 kişi sayarlar tefsirler. Bunu bazen 12'ye kadar da düşürürler. Kimler kaldı? Hepsi de gitmiş. 12 veya 18 kişi dışında. Niye gitmişler biliyor musunuz? Konumuzla çok alakası var. Niye gitmişler? Zeytinyağı için. Çünkü Şam'dan geliyor. Taif'teki yetmiyor. Şam'dan geliyor. Şam'dan kervan her zaman gelmiyor. Çok nadir geliyor. Bir yıllığını o geldiğinde ya alacak ya almayacak. Ve yetmiyor. Çok ilginç. O yıllarda da Şam'dan kandiller ithal edilmeye başlanıyor bölgeye ve çok yaygınlaşıyor. İşte bunun üzerine bu olay yaşanıyor ve bu ayet iniyor. Çok ilginç. Yani zeytinyağıyla ilgili Kur'an'da bir de böyle olgu var, olay var. Zeytin ile kastedilen vahiy bölgesi. Zeytin ile kastedilen vahiy bölgesini biliyoruz. İsa Nebi'nin Hırası. Resulullah'ın Hırası var, biliyoruz. Bir de İsa Peygamber'in Hırası var. Nedir o? Zeytin Dağı. Ve Zeytin Dağı vaazı. Dağdaki vaaz odur işte. Zeytin Dağı vaazı, dağdaki vaaz gerçekten de Hristiyanlık efendim dininde kurucu bir metindir. Dağdaki vaaz, dağ vaazı diye de bilinir. Kurucu bir metin. Hatta öyle etkilidir ki elinize geçirirseniz internetten hemen bulabilirsiniz. Yani İsa Nebi'nin dağ vaazını bir okumanızı isterim. Yani orada nasıl yoksulları savunduğunu, nasıl altta kalanları, ezilenleri savunduğunu, nasıl onları ezenleriyle mücadele ettiğini, onları nasıl uyardığını, nasıl onlara karşı şiddetli bir savaş verdiğini orada görürsünüz. Zaten Kudüs'e girdiğinde ilk devirdiği borsa masaları olmuştu, tefeci masaları olmuştu. Evet, Kudüs'e girdi ve olay çıkardı İsa Nebi. Olay çıkardı. Orada Yahudiler Kudüs'te biliyorsunuz ibadet yapacak, kurban kesecek fakat kurbanı mutlaka ve mutlaka baş hahamın çıkardığı parayla kesmeli. Baş hahamın çıkardığı para olmazsa kurban kabul olmaz. Nasıl buldunuz? Çok benzer geliyor değil mi? Çok benzer. Yani din sömürüsü, dünyanın en eski sömürüsü. Din sömürüsü. Ve din adamları da dünyanın en eski sömürgecileri.
Evet, maalesef öyle. Onun için huzurunuza 30 küsür yıldan beri 5 kuruş almadan çıkmayı şiar edindik. Ama bizim gördüğümüz iltifat bu işte. Eğer nakit çalışsaydık, nakitin oğlu olsaydık, efendim, o zaman sürüler olurdu etrafımızda. Evet. Değerler oldu. Hamdolsun. Memnun muyum? Memnunum. Evet. Çünkü değerli azdır. Onun için görüyorsunuz. Evet, İsa'nın dağ vaazı, dağ dediği Zeytin Dağı. Zeytin Dağı'nda doğduğu mağara var. Gidenler vardır belki, ben gittim. Oraya kadar yolu düşmüş olanlar mutlaka o mağarayı görsünler derim. İbrahim Nebi ve birçok peygamberin görev bölgesi de o bölgedir.